Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah avans ayarını anlatmaya çalışacağım. Avans ayarı nasıl yapılır? Neden önemlidir? Bunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Bir önceki videomda buji kabloları ve bujilerini değiştirmiştik. Ee, inşallah bugün de nasip olursa avans ayarını yapacağım.
Öncelikle avans ayarı yapmadan en önemlisi tabii ki e, sente ayarıdır. Çünkü sente ayarı bozuk olursa ateşleme ne kadar düzeltmeye çalışsanız çalışın olmayacaktır. Düzgün çalışmayacaktır en azından.
Ayarı yani distribütörden yapılıyor. Bunu biz e, yani elimizle yapıyoruz genelde. Yani motorun nerede iyi çalıştığını duyduğumuz an orada bırakıyoruz. Aslında e, bu tamamen yanlış bir metot. E, tabii ki tutabilir mi? İlla ki tutabilir. E, ama normalde bunun e, bir avans tabancasıyla e, yapılması gerekiyor. E, bu nasıl yapılması gerektiğini, nereden başlamasın, e, başlamamız gerektiğini inşallah size aktarmaya çalışacağım. Aracımızı tabii ki ilk önce çalıştıracağız. E, rolantiyi biraz yüksek tutacağız. E, distribütörü bu somunlardan e, gevşeteceğiz inşallah. E, ondan sonra yavaş yavaş el hareketiyle, tabii ki de avans tabancasıyla e, bunu size göstermeye çalışacağım. Evet, avans ayarı e, yaparken bizim için önemli olan kısım şurası olacak. E, yani bu volant, volantın burada çok ince bir çizgi var. E, bunu eğer eski ise küf, e, pas varsa bunu görmek zaten neredeyse mümkün değil. E, volantı ilk başta e, temizlemek gerekiyor. E, ben bunu elimden geldiği kadarıyla önce küf pasını aldım. Sonra o çizgiyi bulmaya çalıştım. E, sonunda bulduktan sonra o, oraya e, beyaz bir e, boyayla e, işaret koydum ki çizginin tam nerede olduğunu bileyim. E, bu çizgi neden önemli bizim için? E, distribütörü e, geriye doğru veya öne doğru e, iteceğimiz zaman buradaki gördüğümüz e, çentik, e, bu çizgi e, kaç derecede olduğunu bize gösterecek. Şurada avans e, çizgilerini görüyorsunuz. Burası tam sıfır olan yer. Aşağı doğru gittiğimiz zaman eksiye doğru gidiyor. Üste çıktığımız zaman artıya gidiyor. Bunun en sonu normalde beş derecedir. Ee, biz yani bu çentiği mümkün derecede bu beş derecenin biraz daha üstüne getirmeye çalışacağız ayarla birlikte. Ee, dediğim gibi normalde e, biraz daha üstüne gitmesi gerekiyor. Bunu artık tabancayla bakacağız inşallah. Az şöyle gösterebilirsem E, bu çizginin sonun, yani son çizginin az üstünde bile olsa bizim için yeterlidir. E, bu avansın tam olması gerektiği yerde, yani distribütör ayarının ateşlemenin tam olması gerektiği yerde e, olduğunu gösterir. E, tabii ki de ayarladıktan sonra e, sürüş testi yapacağız. En önemli kısım zaten orası. E, hem arabayı süreceğiz hem yavaş yavaş e, distribütörü de arttıracağız veya eksilteceğiz. E, motorun gidişi, e, çalışması bizim için tabii ki önemli. E, bakalım inşallah. E, şu an sıfırda duruyor. Arabayı çalıştıracağım. Tabancayla bakacağım artık nerede duruyor. Dediğim gibi bunu yavaş yavaş artık e, azaltarak veya yükselterek olması gerektiği yere ayarlayacağım inşallah. E, biraz zor olacak tabancayla birlikte ama e, inşallah bunu size göstermeye çalışacağım. Öncelikle telefonu güzel bir şekilde bir yere sabitlemem gerekiyor ki bunu siz de görün. Evet, aracımızı çalıştıralım inşallah. Ondan sonra e, avans ayarı e, nasıl yapılıyor onu e, elimden geldiği kadarıyla size göstermeye çalışacağım inşallah. E, dediğimiz gibi çizgimiz tam ortada duruyor. E, bunu e, yavaş yavaş inşallah e, sekiz dereceye, yedi, sekiz, dokuz da olabilir. O aralıklara getirmemiz lazım. Evet, şu an aracımız çalışıyor. Tabanca yardımıyla inşallah tam olarak ne demek istediğimi göstereceğim size. Çok fazla ışık var. Şöyle yapalım. Bak şu an hiçbir şekilde çizgi belirtisi yok. Ee, distribütörü oynaya oynaya inşallah e, bunu ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çizgi yok. Distribütörü hafif bir şekilde e, gevşetiyorum. Yani milim milim yapacağız bunu. Tekrar bakıyoruz. Gene bir çizgi belirtisi yok.
Evet, çizgimiz gene belli değil. O yüzden biraz daha arttırıyoruz. Bu sefer düşürüyorum. Evet, çizgi orada çok az bir şey gözüküyor. Çok az bir şey daha düşürdüm. Milimlik. Evet, şu an çizgimizi görüyoruz. Tam beş derecede duruyor şu an. Gördüğünüz gibi tam beş derecede duruyor. Ee, distribütörü çok az bir şekilde, yani milimlik bir şekilde yükselteceğim. Çok az bir şey kaldı. Evet, şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama e, size göstermeye çalışacağım.
Gördüğünüz gibi çizgimiz tam beş derecenin üstünde duruyor. Ee, bu şekilde distribütörün ayarını bırakacağız inşallah. Ee, geri kalanını e, yolda milim milim şekilde e, ayarlayacağız.
Evet, benim için e, uygun olan e, ateşlemeyi e, buldum. E, videoda inşallah e, gözüküyordur. E, dediğim gibi çok milimlik bir ayar. E, çok fazla arttırdığınız zaman e, veya eksilttiğiniz zaman e, ayar hemen bozulacaktır. O yüzden gerçekten bu ayarı yaparken çok milimlik e, olması gerekiyor. E, o zaman inşallah avans ayarı e, tam bir şekilde e, oturacaktır. E, şimdi inşallah e, ara, aracımızı e, test sürüşüne sokacağız. E, çalışması, gidişi nasıl e, ona bakacağız.
Aracımızın birinci vitesi alıyoruz. Ee, sonra e, kırk elli kilometre arasında e, direkt dördüncü vitese atıyoruz. E, burada önemli olan şey e, araç burada tekleme yaparsa eğer e, avansı biraz yükseltmemiz gerekecek. Yok eğer tekleme yapmazsa e, normal bir şekilde e, yavaşlayıp hızını çabuk toparlarsa e, avans ayarımız iyi demektir. E, distribütörü o ayarda sıkacağız inşallah. E, hemen başlayalım. Evet, aracımız biraz zorlanıyor. E, avansı biraz yüksek tutacağım inşallah. E, hemen onun ayarını da yapalım. Çok milim milim yapılması gereken bir ayar olacak çünkü.
Evet, vidamızı buradan gevşetiyoruz ilk başta. Sonra çok milim bir şekilde, çok az bir şekilde oynatarak yükseltiyoruz. Ve so- sonra e, aracın girişine tekrar bakıyoruz. Bunu tekrar sıkalım. Çok milim bir şekilde oynattım. Bu görünmeyebilir videoda. Evet. Evet, aracımızı tekrar e, kırk kırk beş kilometreye getirip dördüncü vitese atıyoruz. E, toparlaması ne kadar kısa sürede olacak ona bakacağız inşallah. Oo, çok daha iyi. Gerçekten çok daha iyi. Ee, arabanın kalkışı bile şu an e, gerçekten çok daha farklı. Milim oynama bile e, gerçekten çok fark ediyor. O yüzden avans ayarı tabancayla yapılsa gerçekten çok daha e, iyi sonuç alabileceksiniz inşallah. Çok az bir şey daha e, yükselteceğim. Kalkışını tekrar bakacağım inşallah. Evet, şu an durduk. Yani gerçekten yani videoda belli olmayabilir ama e, çok seri bir şekilde kalkmaya başlıyor. Çok az bir şey daha yükselteceğim inşallah. Evet, somunu bir kez daha gevşetiyoruz. Ve çok milim, gerçekten çok milimlik bir ayar. Tekrar sıkıyoruz. Evet, ayarı bir milim yükselttikten sonra e, tekrar kalkışı ve dördüncü vitesten sonra toparlaması e, nasıl olacak bakalım inşallah. Tekrar birinci vitesteyiz. Şu an dördüncü viteste ve araç halen olduğu hızda gidiyor. Hiçbir şekilde bayılma yok. Ee, önemli olan zaten burası. Çok çabuk toparlanıyor şu an. Tekrar bir daha bakalım.
Gerçekten çok seri şekilde gidiyor. E, gaz ayarını daha yapmadım bile. Çünkü e, gaz ayarından sonra aracın e, tabii ki gidişi, performansı e, daha da artacağını düşünüyorum. Şu an ateşleme bizim için önemli olan. E, gaz ayarından sonra bakacağım inşallah. Gerekirse çok az bir miktar daha yükselteceğim. E, tekrar birinci vitesi alıyorum. Araç gerçekten çok seri bir şekilde kalkıyor. Çok seri bir şekilde gidiyor ve e, dördüncü vitesi atıyorum şu an. Ve araç halen e, çok çabuk bir şekilde toplanıyor. E, önemli olan burasıydı. Evet. Saat geç oldu zaten. Köpekleri de görüyoruz. Daha bizi orada karşıladı. Annemiz yavrularına yemek arıyor herhalde. Evet, artık evimize gidelim. Saat geç oldu. İnsanları da rahatsız etmenin bir anlamı yok.
Daydı. Gerçekten çok yüksekti. Aşırı yüksekti hem de. Ee, ama dediğim gibi yanlış avans ayarı motorun ateşlemesi olsun, performansı olsun, yakıtı olsun her şeyde etkileyebiliyor. Ee, o yüzden bunu elle yapmak çok e, mantıklı değil. Ee, tabii ki avans tabancası çok pahalı, e, ama ben merakımdan dolayı aldım. Ee, gerçekten şu an ne kadar önemli olduğunu aslında e, tekrar anladım. Çünkü çok az milimlik, gerçekten çok milimlik bir oynama bile e, aracın gidişini, kalkışını e, vesaire çok etkileyebiliyor. E, durum bu. İnşallah hayır olur. E, dediğim gibi e, ayarı yapacağız. Ayarı yaptıktan sonra tekrar nasip olursa videosunu paylaşacağım. Sizin farklı yöntemleriniz varsa tabii ki o da olur. Ama dediğim gibi avans ayarı e, gerçekten çok önemli bir ayar normalde. E, İnşallah hayır olur. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.